Merhaba Kenan Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba, çok teşekkürler.
Ee, oldukça hareketli bir genel kurul geçiriyoruz. Başkanlarımızın konuşmalarını, başkan adaylarımızın konuşmalarını dinledik. Şimdi oylama devam ediyor. Siz nasıl değerlendirirsiniz atmosferi?
Açıkçası tabii pandemiden sonra birçok dostu burada gördük. Bu öncelikle bundan dolayı keyifliyim. Ben bu seçimi çok önemli görüyorum. Dört ayrı grubun olması, dört ayrı başkanın adayının olması bence de çok önemli ve değerli. Gördüğüm açıkçası gençler fazlaca katılmış durumda ki benim beklentim tamamen onlardan. Tecrübeyle beraber gençliği bir araya getirmek lazım. Değerli başkanlar Bursa ve İzmir'de burada. Onlarla beraber sanki bazı projeleri bundan sonra yürütmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ben bu genel kurulun kim kazanırsa kazansın mesleğimiz adına hayırlı olmasını diliyorum. Ve e, bundan böyle dünyanın gittiği yeri yakalayabilecek ekipler, teknolojiyi yakalayabilecek ekiplerle beraber el birliğiyle meslek adına harika işler çıkarılması için ben dahil tüm meslektaşların katkı vereceğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.